2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben konuşuyorum ve şey çok geç alıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen bunu şu an duyuyorsun değil mi? Dur. Ben şimdi normal bir çok yüksek olmadan şey yapacağım. Konuşacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sen bu konuştuğumu burada duydun. Yayında da duyacak mısın? Ona kadar saydığımı duydun değil mi? Çünkü ben bunları konuşurken tamam. Ben bunları konuşurken şeyde hiç hareketlilik olmadı. OBS'in mikrofon volüm şeyinde. Ben bunları konuşurken o ses tonuyla duyulmadı. Orada duyulacak. Gelmedi ama sonraki söylediğim geldi değil mi? Böyle böyle bir şey söyledim. Tamam. Şimdi gürültü bastırmayı kaldır. Şu an bakayım gelecek bir şeyde. Eklentilerin hepsini bir kaldırayım. OBS'te bazı ses eklentileri algılamıyor. Heh. Genişletici. Ha, bütün sıkıntı genişletici. Genişleticiyi kaldırdığım an sesim çok daha iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu an bunların hepsini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok düşük volümle. Tamam abi. Mikrofonda genişletici diye bir filtre var. O genişletici filtresini kaldırınca düzeldi. Sanırım sesi algılaması için belli bir böyle desibelin altındaki sesi yayına vermemesi için şey oluyor. O filtreyi kullanıyordum ben. Bak sessiz konuşuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Hatta böyle çok sessiz konuştum ya az önce. 22, 23 falan diyor. O gelecek mi? Ona da bir baksana.
Ne diyor ya? İyi bari. Demek ki her şeyi o engelliyormuş ama. Ha iyi bari. Kanka deneyeceğiz bakalım. Yani adam akıllı bir şey gelirse. Peki sana TS'den sesim cızırtılı geliyor mu Ozan? Ya da az geliyor mu? Eskisi gibi değil mi? Okey. Ya arka jaklara taktım. İki kişi de izliyor anlık. Kankam şey. <laughs> Arkadaşlar.